Para varmış lan. Olmadı şuradan araç çıkartır. Demir Bakır'a gider çatışırız ya. Oo, Kayseri yendi. 10 numara 5 yıldız.
O zaman yak bir tane. Yolladım sana bir tane. İç.
Bakayım. Oo. Dostum kralsın. İşte bu.
It's the one and only D-O Double G. Snoop Dogg. Snoop Dogg. Da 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 da. You know I'm mobbing with the D.R.E. Da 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 da. It's the one and only D-O Double G. Snoop Dogg. Snoop Dogg. Da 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 da. You know I'm mobbing with the D.R.E. Da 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 da.
Hop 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 hop. Abi bana ne verdin abi? Bana bir şeyler oluyor abi. Allah! Yerimde duramıyorum lan.
Smoke weed every day.
Allah!
Smoke weed every day. Smoke weed every day. Smoke weed every day.
What in tarnation?
Oo, işte buydu ya. Aradığım Red Bull buydu.
Oh shit.
<laughs> Eyvallah Tsunami, bayağı etkili ya.
<laughs>
Ben de sana bir güzellik yapayım, gel dostum.
Ama yamuldum valla. Yamuk yamuk yürüyorsun. Yamulmuşsun.
Allah, hayatım kaydı ya.
Ya tesir yaptı.
<laughs> Aşırı etki yaptı. <laughs> Bak dostum, sana bir tane makine vereyim. Sen güzel bir arkadaşa benziyorsun. Bu da benden olsun.
Vay vay. Şimdi polis soyacağım.
Dur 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 dur. Sana